Teknoloji tarihinde öyle anlar vardır ki oyunun kurallarını baştan yazar. İşte bu onlardan birinin hikayesi. Zirvedeyken her şeyini kaybeden iki devin ve onları deviren bir meydan okumanın inanılmaz öyküsü. Şimdi hadi zamanda geriye gidelim. iPhone'un henüz icat edilmediği bir dünyaya. O zamanlar cep telefonu dediğinizde aklınıza sadece iki tane devasa isim gelirdi. O yıllarda pazarın durumu ne miydi? İşte buyurun, Nokia ve BlackBerry sadece piyasadaki oyuncular değildi, resmen oyunun kendisiydi. Baksanıza, Nokia tek başına pazarın yarısını elinde tutuyor, BlackBerry ise iş dünyasının o en karlı, en prestijli dilimini yönetiyordu. Peki ama nasıl oldu da bu kadar baskın hale geldiler? Yani bu iki markayı bu kadar vazgeçilmez yapan şey neydi? Gelin önce BlackBerry'nin sırrına bir bakalım. Bakın, BlackBerry sıradan bir cihaz değildi. O bir statü sembolüydü, bir kültür ikonuydu. Hatta o kadar bağımlılık yapıyordu ki insanlar ona Crackberry adını takmıştı. Düşünün, Amerikan başkanı bile ulusal güvenlik endişelerini bir kenara bırakıp bu benim dış dünyayla hayat bağım diyerek cihazından ayrılmak istemiyordu. Onların başarısının formülü aslında basitti. İş dünyasının ne istediğini herkesten iyi anlamışlardı. Güvenilirlik, evet, güvenlik kesinlikle ve tabii ki o parmakların bir kere alıştığında bir daha asla bırakamadığı, o tatmin edici tık tık seslerini çıkaran efsanevi klavye. Ama eğer BlackBerry profesyonellerin kralıysa, Nokia da geri kalan herkesin, yani hepimizin kralıydı. Sadece şu rakama bir bakın. iki yüz elli milyon. Bu, Nokia'nın kitlelere ne kadar derin işlediğinin, hayatımızın ne kadar merkezinde olduğunun adeta canlı bir kanıtı. Nokia'nın olayı neydi peki? Basitlik ve kaya gibi sağlamlık. Hani yere düşse kırılmaz, şarjı haftalarca giderdi ya, işte o felsefenin zirvesiydi Nokia. Bir neslin bütün anılarını o sağlam kasaların içinde sakladılar. Krallar tahtlarında rahatça oturuyor gibiydi. Ama sonra bilgisayarları ve müzik çalarlarıyla bilinen bir şirket, hiç kimsenin beklemediği bir anda bu devlerin arenasına adım atmaya karar verdi. Steve Jobs sahneye çıktığında size yeni bir telefon tanıtacağım demedi. Hayır. Dedi ki bugün üç devrimci ürün tanıtıyoruz. Sonra saymaya başladı. Geniş ekranlı bir iPod, devrimci bir mobil telefon ve çığır açan bir internet iletişim cihazı. Kalabalık alkışlarken ekledi, anladınız mı? Bunlar üç ayrı cihaz değil, bu tek bir cihaz. İşte o cihazın adı iPhone'du.
Bu, bildiğimiz her şeyin sonuydu. O fiziksel klavyeler, minicik ekranlar, ne işe yaradığını anlamadığımız onlarca tuş. Apple, telefon tasarım kitabını alıp A'dan Z'ye yırttı attı ve yerine tek bir sayfa koydu. İşte bu. Peki, sektörün devleri ne yaptı dersiniz? Kahkahalarla güldüler. beş yüz dolar mı? Dalga mı geçiyorlar? Klavyesi bile yok diyorlardı. Onlara göre iPhone, iş dünyası için tamamen kullanışsız, başarısız olacağı en başından belli olan pahalı bir oyuncaktı. İşte BlackBerry'nin bu küçümseyen kahkahası tarihin en pahalıya patlayan hatalarından biri olacaktı. Bu ölümcül bir hesap hatasıydı. Ve çöküş akıl almaz bir hızla geldi. Düşünün, iki bin dokuzda dünyanın zirvesindeler, en çok satan telefonu üretiyorlar. Sadece bir yıl sonra iPhone onları geçiyor. Son bir deneme daha yapıyorlar, hem dokunmatik hem klavyeli bir model ama tutmuyor ve sadece birkaç yıl içinde pazar payları adeta buharlaşıp gidiyor. Peki ama neden? Asıl sorun şuydu. BlackBerry dünyaya donanım gözüyle bakıyordu. Daha iyi bir klavyeyi nasıl yaparız diye düşünüyorlardı. Ama Apple bambaşka bir oyun kurmuştu. Onlar yazılım ve ekosistem dünyasındaydı. Yani Apple, cebinize sığan bir bilgisayar ve o bilgisayar için sonsuz bir uygulama dükkanı App Store'u inşa ediyordu. BlackBerry'nin düşüşü, evet, bir ders kitabı vakası. Değişime ayak uyduramayan devin hikayesi. Ama Nokia, ah, Nokia'nın hikayesi çok daha karmaşık, çok daha tartışmalı ve açıkçası çok daha trajik. İnanabiliyor musunuz? Nokia'nın elinde iPhone'a mükemmel bir cevap vardı. Nokia N dokuz. Dizaynı harika, işletim sistemi devrim gibi, o zamanlar için inanılmaz derecede akıcı ve sezgisel, gerçek bir rakipti, Nokia için tünelin ucundaki ışıktı. Ama sonra şirketin başına Microsoft'tan transfer edilen yeni C E O bir dizi akıl almaz karar aldı. Önce Nokia'nın milyonlarca insanın kullandığı işletim sistemini çöpe attı. Sonra o gelecek vaat eden harika yeni sistemi de öldürdü. Ve hepsinin yerine kimsenin kullanmadığı, kendini kanıtlamamış Windows Phone'u getirdi. Yetmezmiş gibi bunu aylar öncesinden duyurup halka resmen sakın şu anki Nokia'ları almayın, bekleyin dedi. Yani kendi bindiği dalı kesti. Sonuç tam bir felaket. Gelirler sadece iki sene içinde yüzde yetmiş beş eridi. Satışlar çakıldı, on binlerce insan işini kaybetti ve Finlandiya'nın ulusal gururu olan şirket göz göre göre serbest düşüşe geçti. Peki bu hikayenin sonu nasıl geldi? İşte şimdi en şok edici kısma, yani son perdeye geliyoruz. Nokia çan çekişirken sahneye kim çıktı dersiniz? Microsoft, yani eski C E O'sunun geldiği şirket. Ve bu teknoloji devini paha biçilmez on binlerce patentiyle birlikte kelimenin tam anlamıyla sudan ucuza kapattılar.
Bu patent anlaşmasının ne kadar inanılmaz olduğunu anlamak için şu karşılaştırmaya bir bakın. Birkaç yıl sonra Apple, Nokia'dan sadece, bakın altını çiziyorum, otuz iki tane patent için iki milyar dolar ödüyor. Microsoft ise aynı paraya tam otuz bin patente sahip olmuştu. Aradaki fark akıl alır gibi değil. Bu durum insanın aklına ister istemez şu soruyu getiriyor. Nokia'nın çöküşü, ders kitaplarına geçecek türden korkunç bir yönetim hatası mıydı? Yoksa teknoloji tarihinin en zekice kurgulanmış kurumsal operasyonlarından biri miydi? Kararı size bırakıyorum. Sonuç ne olursa olsun tablo netti. BlackBerry ve Nokia eski güzel günlerden kalma birer anıya dönüştü. Apple ise dünyanın en değerli şirket olma yolunda hızla ilerliyordu. Teknolojide yeni bir dünya düzeni kurulmuştu. Bu hikaye bize gerçekten de çok güçlü bir ders veriyor. Yenilik hakkında, kibir hakkında ve en tepedeyken bile ne kadar kör olabileceğimiz hakkında. Ve insan düşünmeden edemiyor. Bugünün teknoloji devlerinden hangisi aynı hataları yapma riski altında? Bir sonraki devrilecek dev sizce kim olacak?